Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar ilk göz ağrımız, ilk başladığımız sunucu olan Diyez'deyiz. Tabi bu Diyez derken e, bu Diyez değil, ilk başladığımız iki bin dörtteki Diyez'den bahsediyoruz. Brett Piana olan, e, C Z Bol'da kale olan Diyez'den bahsediyoruz. O dönemde başladığımız Diyez'in anısına iki sene önce de bu Diyez'de, güncel Diyez'de başlamıştık. Tabi bu Diyez o dönemki Diyez değil, artık Cypher Myper içinde bir sürü server var birleşimlerden sonra. E, şimdi bir birleşim daha geliyor, hepinizin malumu. Ares Diyez, Gordion üçü de artık yeni bir sunucu olacak. Yani tek bir sunucu haline gelecek bu üç sunucu. E, burada iki seneyi doldurmuşum arkadaşlar. En son e, altı ay önce falan çarı bozmuştum zaten, o zaman biliyorsunuz. altı ay önce çarı bozmuştuk e, ve o zamanki şartlarda Altar'da, Vega'da birinde oynarız gibi düşünüyorduk derken yeni sunucu haberleri çıktı. Öylelikle ara vermiştik ve Agartha'da başladık. üç buçuk aydır Agartha'dayım. Agartha'dan e, son dönemlerde e, burada yavaş yavaş çarı diziyordum. Takip edenler gene biliyor. Artı iki, artı üç takıları yavaştan işte buju yedimizi falan almıştık. E, yavaştan çarı topluyordum. Tekrar Diyez'deki çarı ayaklandırayım diyordum. E, sağlam yapalım ve Agartha'da altı ay bir sene dururuz veya gene oynarız orada etkinliğimizi ama burada da P K'mızı atarız, bir şeyler yaparız düşüncesindeydim en azından. Rebirth'ini yürütmeyi de düşünüyordum. Rebirth atlatmıştık geçenlerde, videolarda görmüştünüz, görevlerini yapmıştık. Ama birleşim duyurusundan sonra e, geldiğimiz noktada gereksiz yere item fiyatlarının çoğu e, en beğenmediğin iteme bile iki G B, bir buçuk G B pazarcılar maalesef koydu. iki G B'nin üstünde koyulan dandik itemler, yani dandik derken Roach üç veya e, Sos üç gibi itemler dandik diye şöyle tabir etmem burada, yanlış anlamayın. Diyez gibi bir sunucuda bunlar en alt seviye başlangıç itemi. Parası olan pontusunu takar, Ararat'ını takar, Draki pendantını takar, Iron Neck'i ile uğraşmaz gibi. E, bunlar en düşük itemlerde böyle birer ikişer G B, üçer G B artış var. üç G B dediğiniz G B'nin yükselmesiyle altı yüz elli yedi yüz lira yapıyor. Az değil. iki tane yüzük alsan bin beş yüz yani kafadan e, geçirilecek olan fark. E, kimse de keriz değil. Kimse kimseyi kandırmasın, kusura bakmasın. Ben burada iki yıldır oynuyorum. Piyasasını biliyorum. Diyez'de ne değişti de o fiyatlar arttı. Hani gelinen noktada böyle durumlar olduğu için tabi bu söylediğim küçük itemler, parantez içinde, tırnak içinde, bunların üç beş K'dan satılan elit seviyesine giren artı dokuz, artı on ballar, virinomlar, beş on K'lık itemler, yani beş K'lık item on beş K, yirmi K çekenler var. Böyle absürt durumlar var. Bunları da takip eden, şu anda item almaya çalışan birçok kişi biliyor. E, geldiğimiz noktada Diyez'i artık tamamen bırakma kararı aldım arkadaşlar. Tekrardan hani e, çarı da satıyorum. İlanı e, Vatan Game'de açtım. Açıklamaya linki bıraktım. Almak isteyenler varsa Char Rebirth dört, seksen üç Rebirth dört arkadaşlar. Görevlerin şu an yüzde doksanlık kısmı duruyor. Yani sadece item verme görevlerini, esnaftaki materyal verme görevlerini yaptım. Geri kalan chatlerinden kesmesine hepsi duruyor. Hani şu an görevleri yaparsanız seksen üç Rebirth dördün yüzde ellisine de gelir çar. E, ondan sonrasında artık kasarsınız kasmazsınız. Alacak olan varsa diye dipnot geçiyorum. Açı e, olarak yüz defa açık yüz elli J R wininden, kırk defa açık ekstradan e, işte Açık olan hani de S T R dokuzu sormayın, Draki'deki o yok, şeydeki hmm, diyemedim adını, U T C'deki. Onun dışında e, altmış bir K'da N P'si var. Yani Rebirth basmayı düşünenler olursa kasıp da altı level ki görevlerden geleceklerle, yani tamamen Rebirth on beşe kadar <laughs> N P'si de var diyelim. E, çarımı satacağım arkadaşlar. Yeni alıcısı olursa alıcısına hayırlı olsun. E, ring ilanını açtık. Alıcı çıkarsa yine Buju'yu da satacağım. Buju'ya da eğer ki e, makul teklif veren olursa e, yorum bırakabilirsiniz. Yorum bırakıp özellikle akşam saatleri için saat verebilirsiniz. Şu saatlerde online olabilirim gibisine. O saatlerde e, online olursanız da Buju'yu almak isteyen varsa pazarcıların tırnak içinde sattığı fiyattan daha uyguna verebilirim. dört buçuk G B'den aşağı pek Buju pazarda yok. E, o fiyatlardan hani aşağıya vermeyi düşünüyorum. Alacak olanlar varsa e, teklifini de yoruma yazabilir. E, yine ek olarak P M'ini de yazabilir. Oyun içinden girip P M dağıtabilirim. Genelde e, şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Diyez'i artık oynamayacağım. Daha çok şu anda zaten son zamanlarda e, çoğunluğunu oyun olarak, vaktimin çoğunluğunu Rise Online'da harcıyorum. Bunu zaten takip edenler biliyor ama bilmeyenler varsa e, Agartha'dayım. Hani Diyez'i bırakıyorum ama Knight'ı tamamen salmış bırakmış değilim. Bunu öyle almayın, algılamayın. E, Agartha'da çarım var, varıyorum. Oradaki de seksen bir oldu olacak eli kulağında. E, Agartha'daki çarımızı sadece etkinlik oynuyoruz. Level kasmıyorum ona şu an. Etkinliklerle gittiği yere kadar. E, seksen üç olana kadar altı ay mı olur, üç ay mı olur bilemem. Level kasmaktan da soğudum işin açığı. Çok Agartha da bana göre çok hızlı ilerledi. E, o yüzden orada da gittiği yere kadar öyle etkinliklerle oynayacağım. En azından e, verdiğim oyunun, hani oyuna verdiğim zamanın karşılığını alabileceğim bir yerde oynayacağım artık arkadaşlar. Çünkü Diez bunu vermiyor artık son dönemde, zaten bunu söyleyerek açıklamamızı yapmıştık ama itemlerin de iyice şişmesiyle yani bir Roach üç almak için ben Diez'de kaç tane, yüz tane mi yüz elli tane mi artık ne kadar J R kazanacağım hesabını siz yapın. Silver Gem iki M, bir kazandığında iki tane alıyorsun. dört M'de e, on kere de kırk, dört G B yüz kere arkadaşlar. Yani ben şu anki fiyatla Diez'de e, bir e, Roach üç alayım, Sos üç alayım, Heroes üç alayım desem yüz elli J R falan kazanmam gerekiyor. Hani oyunu oynayarak item yapma mantığıyla söylüyorum bunu. Yoksa parası olan adam gelir parayı basar düdüğü çalar. Ama ben o şekilde oyun oynamıyorum. Bunu beni takip eden herkes biliyor. Ben oyundan kastığım oyuna yatırmaya, o şekilde oynamaya çalışan bir oyuncuyum ve geldiğimiz noktada hani ilk başlarda evet Diez'de itemler ucuzdu birçok sunucuya göre. E, ulaşır, ulaşılabilir fiyatlardaydı. Ama artık bu öyle değil. E, şuradan bir bakalım. Mesela S O S iki. Yani bu falan yüz altmış yüz yetmiş alınıyordu. Şu an iki yüz yetmişten fiyatta. Ee, kaba taslak şöyle birkaç itemi de göstereyim. Buyurun Roach üç. Ya şu itemi dört yüz yirmi beşe satmak için göbeğe çatlıyordu pazarcılar. dört yüz yirmi beş lira, altı yüz elli lira. <laughs> Yani ben bunu almak için kaç tane işte. Agartha'da böyle değil şu an. Agartha'da Silver Gem'in fiyatı şu an dokuz on M arası. Yani ben on kere kazandığımda yirmi tane Silver Gem aldığımda iki G B alıyorum. Raptor yedi orada iyi item. İyi item diyorum bakın. Warrior için. Raptor yediyi ben on kere J R kazandığımda alıyorum. Burada şu an Raptor dokuz almak için Raptor dokuzu beş G B yapmışlar. Ya Raptor dokuz Diez'de çöp item abi. Hani e, başlangıç seviyesi itemi. Hani orta bile değil. Raptor on orta item. Hani Raptor ondan sonrası balıdır, bujusudur. Onlarda da e, bujunun Artı dokuzunu onunu kullanacaksın. Öyle yedisi sekizi değil. E, Buju'yu da bu arada denk gelmişken göstereyim. Bakın dört yüz elli beşen pazarda fiyatı var. Hani ben bundan uyguna vereceğim arkadaşlar. Sırf e, hani alıcısız çıkarsa gayet uygun fiyatı da bırakacağım. Bilginiz olsun. Yine iki yüz altmış dokuzdan sos. Görür müyüm dedim. Foverin üç gördük. Foverin üç iki yüz altmış buyurun. yüz yetmiş, yüz altmış beş M'di bunlar falan. Yani genel böyle hepsini tek tek de şu an gösterip videoyu pazar videosuna çevirmeyeceğim. Bütün itemlerde böyle. Bu basit itemler bu arada bunlar. Bunları gösterme sebebim bu. Elit item seviyesine çıkmıyorum bile yani. Bu <laughs> artı dokuz Virinom, artı dokuz ballar, artı on, artı e, işte Rabbit yirmi bir ballara gitmiyorum bile. Onlar zaten ebesinin örekesi fiyatlarda. Şuradan size hemen e, ilanı da göstereyim. Hatta önce şeyi göstereyim şöyle. Ekrana şu an verdim bakın. Tarihi göstereyim. E, Diez'de bu çarın ilk başlangıcımda ilk videomu yüklemişim. Bakın MyZR yedi videoda şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama e, oynatma listelerinde mevcut. Diez sıfırdan varıyor bölüm bir diye görürsünüz. Oynatma listelerine gelirseniz kanalda. İlk başladığım bir level olarak başladığım e, tarih on dokuz Mayıs iki bin yirmi birmiş arkadaşlar. İşte bir, bir buçuk ay sonra tam iki yılı devirmiş olacağız. E, Diez'deki bu serüvenimizde. İlan da şu an burada. İlanı da açtım şu an gördüğünüz üzere Vatan Game'de ilanımızda Diez varıyor seksen üç seksen üçe dört olarak açtığım ilan. E, alacak arkadaşlar varsa şimdiden hayırlı olsun diyelim. Hem e, tamamen Diez'i saldığımızı duyurmuş olalım bu video aracılığıyla, hem de almak isteyenler için ilanlarımızı göstermiş olduk. Alıcılar e, P M bırakabilir. Zaten e, çar alacaksanız direkt Vatan Game üzerinden de ilandan alacaksınız. O yüzden buradan alabilirsiniz. E, tekrardan görüşünceye dek Agartha'da görüşürüz. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanetsiniz.